Ne düşünürsen onu yaşıyorsun. Hayatta bildiğimiz her şeyi dışarıdan öğrendik. 7 yaş öncesinde duyduğumuz şeyler arkadaşlar hakikat diyoruz. Gerçeklik diyoruz ve işin kötü tarafı 7 yaşından önce neyi duymuşsak artık kendi hayatımızı ona vakfediyoruz. İşte eline bir kağıt parçası vermişler. O kağıt parçasını çocuk eve varınca annesine götürmüş. Anne demiş, kağıtta ne yazıyor demiş. Annesi de demiş ki oğlum şöyle yazıyor. Sen dahi imişsin. Millet İstanbul'u fethedecekmiş. Bu 3 yaşında 4 yaşında oyun oynuyor. Herkes şunu diyor. İstanbul'u fethedecek çocuk oyun oynuyor. Ve şimdi bu çocukluğundan bunu duydu mu duydu. Artık kendisi neye vakfedecek hayatını? İstanbul'u fethetmeye. Mutlu olmak istiyor musunuz? Gereği yok. Ne gereği var mutluluğun? Şimdi mutlu olduğun zaman kimsenin dikkatini çekemezsin. Mutsuz olduğun zaman dikkat çekebiliyorsun. Şimdi mesela bu sandalyenin arkadaşlar 4 ayağı var ya, biz de direkt bunun gibiyiz. Zihin, beden, ruh ve kalp. Dördü birbirine paralel. Yani bizim de zihnimiz, bedenimiz, ruhumuz, kalbimiz dördü de aynı anda iyi olmak zorunda. Bizim üzüntülerimizin %99'u saçmalık. Küçük bir pireyi deve yaparak anlatacak ki bana vay be sende ne sıkıntılar varmış diyeceğiz. Zihin ağlama modunda, ruh da ağlama modunda, kalp de ağlama modunda. Diyelim ki sen de şöyle oynuyorsun. Nasıl ağlayacaksın? Formülü bozuyorsun o zaman. Hayatımızın meyvesidir ölüm. Son belli. Sonra yaratıcı ne yapıyor? Sebepleri oluşturuyor. Yahya geliyor onu anlatıyor, İsa geliyor onu anlatıyor, Musa geliyor onu anlatıyor. Sonra doğuyor, babası yok. Niye babası yok? Çünkü sen peygamber olacaksın. Seni eğitiyor Allah. Önce son var, sonra sebepler yaratılıyor. NLP'de varsayımlarından birisinde diyor ki bir insan bir şey istiyorsa potansiyeli var, yoksa isteyemez. Davranışların neyse sen osun. Madem rüyadayız, rüyadaysak ha zindanda olmuşuz, ha sarayda olmuşuz, ne fark eder? En çok duyduğum ne? Alıp başımı gidesim var. Nereye gidecekse. Çıktın gittin, zihin seninle beraber gidiyor. Problem de seninle beraber gidecek işte. Asıl kendisi olduğu için arkadaşlar çocuklar çok uyurlar. Yani çözüm arkadaşlar problemde. Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.